Herkese iyi akşamlar. Yani beklediğimizden daha rahat bir galibiyet oldu. Daha da bir rahat galibiyet olacaktı ama maalesef İrfan Can'ın şey İrfan Can'ın sorumsuz hareketiyle on kişi bıraktı bizi. Neyse ki Pem'in pozisyonu üçüncü gol oldu da yani o daha büyük bir iştahla girmesini sağlayabilirdi. Yani iki sıfır ve on kişi olsaydı. Neyse ki bugün Ferdi performansını gollerle süsledi ve İrfan Can'ı da kurtardı, takımı da kurtardı diyebilirim. Yani İrfan Can'ın yapmış olduğu hareket, yani o hakem zaten şey kolluyorlar. Bir şey olsa da bir kart göstersek, bir şey yapsak. Zaten bugün Zorbay çok kötü maç yönetti genel olarak. Hakemin eline o şeyi veriyorsun yani. O harekete gerek yok ki. Aynısını, benzerini Galatasaray maçında yaptın. on kişi kal, kaldık. Yine aynısını yaptın. Belki avarajlara kalacak. Sen on kişi kalmasan maç orada gelecek. Sanırım iki sıfırdı. iki ikiye gelecek. iki bir olacak filan. Ee, yine aynısını yapıyorsun. Ya taraftar seni bağrına basmak istiyor. Sana kızgınlığı var. Ee, sana verdiğimiz bonservisin hakkını ver, vermediğin için. Ee, taraftar sana gelmeye çalışıyor. Sen itiyorsun yani bu hareketlerinde. Lütfen İrfan yapma. Senin kabiliyetini biliyoruz. Ben daha önce bunu söyledim. Senin futbolcuna lafım yok. Oynamak istediğinde. Mesela ikinci gol. Ferdi'ye attırdığın gol. O ancak o işte başta gittin, pres yaptın, bastın, aldın. Sonra götürdün, orta yaptın filan. Yani e, sen, bu e, şeyin potansiyelinin yüzünden sen e, kıymetlisin ama attırıyorsun kendini oyundan filan. Umarım bu e, sorumsuz hareketin son hareketi olur. E, Hakem maçın genelinde çok kötüydü. Yani şey, yani e, Sivas'a verdikleri bize vermediği fauller. Sonra maçın başında Valencia'nın sakatlandığı pozisyonda yani Valencia'ya faul çaldın. Ne yaptı Valencia'ya? Adam kaleci gel kafa vurmak için sıçradı. Kaleci geldi, kontrol bir şey kafasına vurdu. Hani penaltıyı geçtik. Valencia niye faul, Valencia niye faul yapmış gibi faul çalıyorsun hoca ya? Yani şaka gibisin. Yani bu Zorbay Küçük olsun, Atilla Karaoğlan olsun. Ali Palabıyık'ı saymıyorum. Bu arada Ali Palabıyık'a da maç vermişler yani. Şaka gibi. Belki şampiyonluğa sebep olan, Fenerbahçe'yi şeyinden çıkartan e, hakeme maç vermişsiniz. Ama işte bunların hepsi bizim yönetimimizin kabahati. İşte yani e, geçen haftaki hakem rezaleti bu hafta böyle yani. Velhasıl kelam yapacak bir şey yok. Kazanmamız gereken bir maçı kazandık. Ee, puan kaybına telafimiz yok. Bütün maçları kay- biz kazanacağız. Biz kendimiz Galatasaray'ı yendiğimizi düşünürsek de en az bir yerde de takılmasını e, bekleyeceğiz. E, filan. Ya işte yarın puan kaybetmesi ta şey dahilinde. Hiç bunlara gerek yoktu bu hesapları. Biz eğer İstanbulspor ve e, Beşiktaş maçını kazansaydık. Bırak sadece İstanbulspor maçını bile kazansan bütün maçları kazandık takdirde şampiyon oluyordun. İşte umarım aramayız onları.
Her şey bizim istediğimiz gibi akar ve şampiyonluğu, başarıyı, işte kutlamayı çok özlemiş olan Fenerbahçe taraftarına bir şampiyonluk böyle geriden gelerek armağan etmiş oluruz umarım diyorum. Yani Luan Peres bugün sakatlıktan döndü ama iyiydi. Ee, yani hocam biraz daha top yapmak için böyle bir altmışa kadar Arda'yla e, Arda'yla devam edebilir miydik? E, veya ondan daha ziyade e, Pedro'yu daha erken çıkartıp Serdar Dursun'la King'i atabilirdik. Çünkü şey boş alanları daha iyi değerlendiren bir oyuncu King. Yani maç eksiği olsa da sonuçta bir yirmi dakika falan yirmi beş dakika oynayabilecek durumdadır herhalde. Serdar Dursun da Pedro gibi ağır, boş alan değerlendirme potansiyeli olan bir oyuncu değil. O yüzden sanki King girse daha iyiydi. E, Luan Peres bugün uzun ara dediğim gibi sakattan dönmesine rağmen iyiydi. Ben Luan Peres'i beğeniyorum. Zaten geç önümüzdeki sene e, iki stoperden sol stoperimiz o. Yanına da çok net bir, yani sağ ayaklı çok net, yani böyle hani tartışması olmayan e, yani yapılacak en önemli üç transferden bir tanesi o stoper bölgesi. Luan Peres'i de sol beke yazıyorum ben. Sa- Salay'dan daha önde görüyorum. E, Ferdi iyiydi. Hem gol attı hem çok çalışkandı. Velhasıl e, beklediğimizden daha kolay geçti. E, Sivas gibi bir zor bir deplasman. üç puan e, hanemize yazdırdık. E, bundan sonraki haftalarda da kayıpsız gideriz ve şans yüzümüze güler ve e, şampiyon oluruz diyorum. Çok detaylı analiz yapılacak bir maç değildi. Garip geçti birazcık. Yani ilk yarıda işte o bulduğumuz goller iyi, iyi başladık. Bu sefer sezon başındaki gibi bir tek onu söyleyeyim taktiksel anlamda, yani analiz anlamında e, tekrardan e, daha önceki haftalardan nazaran daha önde yine şey kurduk ve Sivas çok fazla daha önceki maçlara göre de daha fazla ofsayta düşürdük zaten. E, defansif anlamda daha iyiydik diyebilirim. Özellikle ilk yarı bağlamında söylüyorum. Golleri de bulduk. Ee, dediğim gibi şey daha da üzerine koyarak daha net galibiyetlerle sezonu en iyi yerde bitiririz umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.